otuz Ekim iki bin yirmi beşten merhaba. Ee, başlamadan evvel yine hala abone olmadıysanız kanala abone olmanızı hatırlatmak isterim. Eğer istiyorsanız elbette. Beğeniyorsanız beğen tuşuna basmaktan geri durmayın lütfen. Söylemek istedikleriniz varsa lütfen yorum yazın. Ne kadar çok etkileşim olursa YouTube algoritması bu yayını o kadar çok öne çıkarıyor. Bu da o kadar fazla insana ulaşabileceğimiz anlamına geliyor. yirmi dokuz Ekim'in en yalnız kutlamasını Cumhuriyet Halk Partisi'nde Gürsel Tekin yaptı. Mahkeme tarafından il başkanlığına getirildi Gürsel Tekin, biliyorsunuz. Sonrasında kongre yaptı. O il başkanlığına getirildikten sonra, kayyum olarak atandıktan sonra Özgür Çelik yeniden il başkanlığına seçildi.
Tamam.
Fakat Gürsel Tekin ben mahkeme tarafından getirildim.
Evet, yani bugün Türkiye'nin seksen altı milyon vatandaşımız için çok önemli bir gündür.
Mahkeme görevden alana kadar ben buralardayım, bir yere gitmem diyor. Kendisini C H P İstanbul İl Başkanı olarak tanıtıyordu.
Cumhuriyet Bayramımız. Cumhuriyet kardeşimizin içinde bizler için.
Fakat geçenlerde bir C N N Türk yayınına çıktı. İsminin altına eski milletvekili diye yazdırmış.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
İl başkanı diye yazdırmamış mesela Gürsel Tekin. Bir kafa karışıklığı var.
Bize bunu yaşatan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bütün silahlı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Onda da var sanki bir kafa karışıklığı. Kim olduğunu tam olarak bilmiyor sanki Gürsel Tekin.
Başkan tutalım.
Ama dün Cumhuriyet Bayramı için Taksim'e gittiğinde, Atatürk Anıtı'na gittiğinde çapında çeperinde yalnızca üç kişi, üç kişi vardı.
Tamam.
Gerçekten çok büyük bir yalnızlık görüntüsüydü Gürsel Tekin'in hali.
Evet, yani bugün Türkiye'nin
Ee, bir ay önce de oradaydı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıl dönümünde Atatürk Anıtı'na yine çelenk koymuştu.
seksen altı milyon vatandaşımız için çok
O zaman daha kalabalıktı. Mesela kameralar falan da vardı. İktidar güdümünde olan televizyonlar takip ediyorlardı Gürsel Tekin'i. İşte muhabirler soru soruyorlardı falan. Daha böyle bir hani halkın teveccüh gösterdiği değil de medyanın teveccüh gösterdiği bir Gürsel Tekin imgesi vardı. Ama dün o da yoktu. Büyük bir yalnızlıktı. Bir ay önce anıta çelenk koyarken sonrasında kameralara konuşurken demişti ki on beş dakika yürüdük, herkes boğazımıza, boynumuza sarıldı. Boğazımıza değil, boynumuza, yani sevgiyle sarıldı demek istiyordu Gürsel Tekin. Ee, hatırlayalım bir.
Ta herhalde bir on beş on beş dakikadır yollarda yürüyorum. Yollardaki vatandaşların da tepkisini ölçmeye çalıştım. Yani gelen sarılıyor, giden sarılıyor. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü nedeni şu.
Bir ay önce nerede kim boynuna sarıldı, kim Gürsel Tekin'e sevgi gösterisinde bulundu onu anlayamamıştık. Ama dün gördük. Çelenk koyduktan sonra çevrede bulunan işte simitçiyle, kestaneciyle, çiçekçiyle falan sohbet etti Gürsel Tekin ama yine sevgiyle boynuna sarılan falan yoktu Gürsel Tekin'in. Gerçekten çok enteresandı bu görüntüler. Çok acayip bir yalnızlık hali.
Bacım nasılsınız, iyi misiniz? Çok selamımı söyle kimle konuşuyorsan. Bacım nasılsınız, iyi misiniz? Ben Gürsel Tekin. İyiyim, sağ olasın. Sen de iyisin. Ha, sağ ol, sağ ol. <laughs> Sağ olasın, Allah razı olsun. Kestane ne kadar baba?
Gürsel Tekin niye hala bu görevde kalma konusunda ısrar ediyor, niye bırakıp gitmiyor vesaire?
Yani mahkemeden mutlak butlan kararı çıksaydı Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Kılıçdaroğlu'na verilseydi İstanbul'da olmasının bir anlamı olacaktı. Ama o da olmadı. Butlan talebini reddetti mahkeme biliyorsunuz. Ama şimdi temyize gitti mahkeme. Acaba Gürsel Tekin'in hala orada bulunuyor oluşu, yani hala işte kayyumlukta ısrar ediyor oluşu bununla alakalı olabilir mi? İstinaf mahkemesinden acaba butlan kararı mı bekliyorlar? Şimdi or- orası için mi umutlandılar acaba? Yoksa hani iktidardan şöyle bir mesaj mı gitti? Bu mahkemeye sözümüzü geçiremedik, butlan kararı çıkaramadık ama siz orada durmaya devam edin. Kemal Kılıçdaroğlu da o Ankara'daki pahalı villasını hala kapatmış değil. Kapattığına ilişkin bir haber gelmedi daha doğrusu. Orada insanlarla görüşmeye devam ediyor Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi bu istinaf mahkemesinde bu butlan meselesine ilişkin karar tarihi yaklaştıkça biz yeniden bu işte temyiz mahkemesinden butlan mı çıkacak, Kemal Kılıçdaroğlu gelecek mi, gelirse ne olur, öyle mi olur, böyle mi olur meselesini konuşmaya başlarız. Görünen o. İstanbul Bağdat Caddesi'nde Cumhuriyet Yürüyüşü vardı dün akşam. Gürsel Tekin yalnızlığı bir kenara. Bağdat Caddesi'nde müthiş bir kalabalık vardı. Özgür Özel de oradaydı. Bağdat Caddesi'nde, yani cadde baştan sona çok büyük bir caddedir. Çok uzun bir caddedir. İnsan doluydu. Çok büyük bir kalabalık vardı. Drone e, çekti havadan kamera. E, yani gitti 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 drone. Bütün caddeyi gezdi ama kalabalık bitmedi. Gerçekten çok kalabalıktı. Saraçhane mitinglerinden sonra İstanbul'da görülen en büyük kalabalık bu olabilir. En büyük toplantı bu olabilir. Sarayda da dün akşam yirmi dokuz Ekim resepsiyonu vardı. Ve ilginç, yani bugün konuşulacak, tartışılacak ayrıntılar geldi, haberler geldi saraydaki resepsiyondan. Şimdi C H P ve İYİ Parti katılmadı bir kere, önce onu söyleyeyim. Birkaç sürpriz vardı. Birincisi Devlet Bahçeli Anıtkabir'deki törene gitmedi sabah. Ee, ama M H P'liler oradaydılar. Erkan Akçay ile Celal Adan Milliyetçi Hareket Partisi'ni Anıtkabir'de tes-, e, temsil ettiler. Devlet Bahçeli akşamki resepsiyona da gitmedi. Fakat garip olan şu, M H P'den de kimse yoktu. Devlet Bahçeli biraz rahatsız hissediyor olabilir. Bir sağlık sorunu da yaşamıştı yakın zamanda biliyorsunuz. O sebeple Anıtkabir'e gidememiş olabilir sabah. Ama akşamki resepsiyona M H P'den kimsenin gitmemiş olması gerçekten ilginçti. Ee, Devlet Bahçeli'yi temsilen kurmaylardan birinin gitmemiş olması. Belli ki saraya gitmek istememiş M H P. Bir tavır koymak istemiş. Neden acaba? Yani bu tavrın sebebi ne olabilir? Tabii elbette dün akşam herkes bu soruya bir yanıt bulmaya çalışıyordu. Son dönemde Erdoğan'la Bahçeli arasında iki fikir ayrılığı oluştu temel olarak. Birincisi Bahçeli'nin Türkiye-Rusya-Çin ittifakı önerisi. Erdoğan Amerika'ya, Donald Trump'la yapacağı görüşmeye, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na gidecekti asıl olarak ama Donald Trump'la da görüşecekti. O gitmeden evvel hemen söylemişti bunu. Türkiye-Rusya-Çin ittifakı kurulmalıdır demişti Devlet Bahçeli. Sonra Erdoğan'a bu açıklama soruldu, hatırlayın Amerika'da. Ben takip edemedim, bilmiyorum falan gibi bir cevap verdi Erdoğan.
Yani bu kadar radikal bir çıkış, Türkiye'nin yönünü batıdan alıp doğuya çevirecek bir öneride bulunuyor Devlet Bahçeli. Türkiye'nin bütün müktesebatının yeniden inşa edilmesi gibi bir sonuç doğuracak bir öneride bulunuyor. Fakat Erdoğan diyor ki, vallahi ben takip edemedim bu konuyu, o yüzden bir cevap veremem. Gerçekten çok ilginçti. Bu birinci fikir ayrılığı ya da e, farklı açıklamalar, yani iki liderden gelen farklı açıklamalar, temel görüş ayrılıkları diyelim. İkincisi ise Kıbrıs seçimleriydi. Kıbrıs'ta iki devletli çözüm yerine federasyon üzerine bir müktesebat kuran Tufan Erhürman seçimi kazanınca, Ankara'nın desteklediği Ersin Tatar seçimi kaybedince Devlet Bahçeli seçim sonuçlarını tanımadığını ilan eden bir açıklama yaptı. Hemen yazılı açıklama ve dedi ki Kıbrıs parlamentosu hemen acil olarak toplanmalıdır ve Türkiye'ye katıldığını ilan etmelidir demişti Devlet Bahçeli. O akşam daha, pazar akşamı. Fakat Erdoğan bu açıklamadan çok kısa süre sonra o da sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Kıbrıs halkını gösterdikleri demokratik olgunluk sebebiyle tebrik etti Erdoğan ve yeni mevkidaşını da seçimi kazanmış olması sebebiyle kutladı Tufan Erhürman'ı. Birbirine tamamen zıt açıklamalardı bunlar ve sonrasında Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup toplantısı yapıldı pazar sonrasında, salı günü ve Devlet Bahçeli Kıbrıs seçim sonucunu tanımama yönündeki tavrını sürdürdü. Hatta daha da ileri gitti. Dedi ki Kıbrıs seksen iki plaka olmalıdır demişti. seksen bir Düzce'den sonra seksen iki Kıbrıs olmalıdır dedi. Hatırlayın. Fakat Erdoğan'ın tutumunda bir değişiklik olmadı. Erdoğan e, Tufan Erhürman e, aleyhine bir açıklama yapmadı ya da federasyon e, seçeneği üzerine e, bir açıklama yapmadı. Yani Kıbrıs'a federasyon hiçbir zaman gündeme gelemez, İki devletli çözüm tek seçenektir gibi bir şey söylemedi Erdoğan. Belli ki bu iki başlıktan biri sebebiyle Devlet Bahçeli e, Erdoğan'a görünür bir tavır koymak istemiş. Görünür bir tavırdan kastım şu, işte konuşuyoruz. Milliyetçi Hareket Partililerin saraydaki resepsiyona gitmediklerini, M H P'nin orada temsil edilmediğini gördük ve şimdi neden gitmedikleri sorusuna bir yanıt arıyoruz. Devlet Bahçeli bunun görünür olmasını ve konuşulmasını istemiş. Çok açık biçimde bu belli oluyor. Tele bir'de yayın yapıyor olabilseydik Cumhur İttifakı'nda çatlak mı diye hemen bugün başlık atar, üzerine de konuklarla tartışırdık. Neyse, devam edelim. Resepsiyondaki ikinci sürpriz şuydu. Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan. Aslında çok da sürpriz sayılmaz. bir Ekim'de meclis açılırken yollarını ayırdıktan sonra Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan Erdoğan'la yollarını ayırdıktan sonra ilk kez yan yana gelmişlerdi. Erdoğan'ın isteğiyle e, birlikte bir fotoğraf verilmişti. İşte C H P'siz muhalefet fotoğrafı. Peşinden de Erdoğan o fotoğrafın çok önemli olduğunu, çok önemli bir mesaj, birlik, beraberlik mesajı verdiğini falan söylemişti. Belli ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin kriminalleştirdiği, uzaklaştırdığı, yalnızlaştırdığı ama Diğer muhalefet partileriyle bütünleşik bir hal, görüntü sunmak istiyor, göstermek istiyor daha doğrusu Erdoğan dışarıya. Bu fotoğrafı konuştuk, ettik, tartıştık. Şimdi dün akşam verilen e, davette, resepsiyonda Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan'ın orada bulunmuş olmasıyla bu tartışma yeniden harlanacak. Tartışma şu: Davutoğlu ve Ali Babacan Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geri mi dönüyorlar, yeniden Erdoğan'la yol mu yürüyecekler? Aslında ikisini ayrı değerlendirmek lazım. Ee, Ahmet Davutoğlu geçenlerde Now Haber'de soruları yanıtlarken bir Cumhurbaşkanı yardımcılığı teklifi gelirse bunu kabul edeceğini söylemişti. Yani bir devlet adamı sorumluluğu olarak tarifliyor bunu Ahmet Davutoğlu. Ee, Yani devleti ayağa kaldırman lazım, sana ihtiyacımız var denirse devlet adamlığı sorumluluğu gereği ben bunu reddedemem dedi Ahmet Davutoğlu. Bu Ahmet Davutoğlu açısından Erdoğan'la yeniden e, yol yürümek, Erdoğan'la yeniden işbirliği yapmak daha olası görünüyor. Kategorik olarak da zaten başından beri buna bir reddiye koymamışlardı. O bir Ekim'deki fotoğraf verildikten sonra Gelecek Partisi'nin kurmayları olası bir ittifaka kategorik bir reddiye koymamışlardı. Şimdi Ali Babacan'a gelelim. Farklı değerlendirmek lazım demiştim. Ali Babacan bu fotoğrafın verildiği akşam internet sitelerinde bir metin yayınlandı. Ali Babacan merak edilen soruları yanıtladı diye. Belli ki Ali Babacan o fotoğrafla bu tartışmanın, yani yeniden işte Erdoğan'a mı dönüyor Ali Babacan tartışmasının yeniden harlanacağını gördüğü için ön almak istemiş. Soru şu orada, merak edilen soruları yanıtladı ya Ali Babacan. Soru şu: Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geri döner misiniz? Ali Babacan'ın verdiği yanıt şu, çok net. AK Parti'nin yetmiş üç kurucusundan biriyim. Partinin kuruluş ilke ve değerlerini bugün de desteklerim diyor Ali Babacan. Kuruluş programının altına bugün de imzamı atarım. Mesele o ilkelerden uzaklaşılmış olmasıdır. E, üstelik Erdoğan'da veya parti yönetiminde sorunların farkında olduklarına dair bir emare veya bir değişim iradesi de görmüyorum. Yani hayır, ben Erdoğan'la birlikte asla olamam. Erdoğan'la birlikte yeniden olmamızın herhangi bir yolu yordamı yok gibi bir açıklaması yok Ali Babacan'ın, ama ayrılırken getirdiği etik temelli, kuruluş ilkelerinden uzaklaşma temelli eleştiriler konusunda bir değişim görmediğini söylüyor. Bu da görmediğine göre, bir değişim görmediğine göre Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yeniden katılma ihtimalinin olmadığı anlamına gelir Ali Babacan'ın. Mehmet Emin Ekmen, e, dikkat edin lütfen, şimdi fotoğraf koyacağım. Mehmet Şimşek'le de görüşmüş Ali Babacan. Bir sohbet etmişler ayaküstü. Daha çok işte yazılanlara göre daha çok Mehmet Şimşek konuşmuş. Ali Babacan dinlemiş, ekonomiyi konuşmuşlar. Mehmet Emin Ekmen o fotoğrafın, yani Mehmet Şimşek'le Ali Babacan'ın yan yana geldiği fotoğrafın verilmesinden çok memnun bir hali var. Deva Partisi Milletvekili Mehmet Emin Ekmen. Belli ki işte hani Ali Babacan'ın ekonomi bakanı olduğu zamanlar daha iyi bir Türkiye, en azından ekonomik koşullar açısından daha iyi bir Türkiye vardı ya.
Memnun olmuş. Yüzüne bir gülümseme oturmuş Mehmet Emin Ekmen'in. Tekrar Ali Babacan'ın Hazine ve Maliye Bakanı tarafından işte e, muhatap alınması ve ekonomiye dairler, dair bir şeyler söylenmiş olması sebebiyle. Şimdi Ahmet Davutoğlu evet gidebilir. Erdoğan'dan bir davet gelirse bunu kabul edebilir. Ali Babacan'ın söylediklerini aktardım ama en nihayetinde bu bir siyaset. Yani siyaset önce şöyle çalışıyor. Gelecek seçimde biz gücümüzü nasıl artırırız? Nerede ne yapıyor olursak biz gücümüzü daha da artırmış oluruz. Bu cevapla çalışıyor. E, siyaset matematiği, yani buna verilecek cevapla çalışıyor. O sebeple Ali Babacan şimdi bunu söylüyor. Hani bu fotoğraf üzerinden yeni bir tartışma başlatacaklara ben Adalet ve Kalkınma Partisi'ne gitmeyeceğim kardeşim. Bunu bilin, ona göre söz söyleyin mesajını iletmiş bu soruları yanıtladı diye gönderilen metinle Ali Babacan. Lakin az önce işte söylediğim gibi yani siyaset matematiği böyle çalışıyor. Ne olacağı belli olmaz. Bu arada Sinan Oğan da saraydaki resepsiyondaymış. Onu da fotoğrafı, fotoğraflamışlar. Epey zaman sonra Sinan Oğan'ı yeniden gördük bir fotoğrafta. Şimdi yirmi dokuz Ekim, Ekim için Anıtkabir'de de tören vardı. Atatürk'ün huzuruna çıkıldı. Özgür Özel de oradaydı. Erdoğan da oradaydı. İşte Anıtkabir özel defterini imzaladı ve artık bir klişe haline geldi bu. Her törende, Anıtkabir'de yapılan, Erdoğan'ın katıldığı her törende bu tekrar ediliyor. Ve bir grup o anda Anıtkabir sivillere kapalı olmasına rağmen bir grup organize biçimde önceden belirlenmiş bir grup Anıtkabir'e alınıyor. Bunlar avluda toplanıyorlar ve Erdoğan işte Mozole'den e, Misak-ı Milli Kulesi'ne giderken, oradan çıkarken vesaire Erdoğan'ı gördükleri her anda slogan atıyorlar. Reis işte çok yaşa reis falan her neyse sloganlar atıyorlar. Bunun daha önce de daha, e, örneklerini gördük defaatle. Yapılmış röportajlar falan da var daha evvel oraya gelen insanlarla, işte Adalet ve Kalkınma Partisi örgütü tarafından o insanların organize edildiği, otobüse getirildiği falan daha önce bunları çok konuştuk. Haberler falan da yapıldı bu meseleye ilişkin. Şimdi dün de Halk T V sormuş bu insanlara. Siz kimsiniz diye, yani ne sebeple buradasınız, nasıl içeri girebildiniz diye yanıtlara bakalım. Yani daha doğrusu soruyu duyanların Halk T V'ye tavrına bakalım.
Hayır. Hayır. Sizi alakadar etmiyor. Neden çamur atıyorsunuz? Neden çamur atıyorsunuz? Sizi alakadar eden bir şey yok. Hayır.
Halka kapalı.
Neden neden çamur atıyorsunuz?
Anıtkabir halka kapalı.
Neden çamur?
Anıtkabir halka kapalı.
İnsanlar muhatap olmadıkça neden çamur atıyorsunuz siz?
Sizi buraya girmenize kim izin verdi? Buraya girmenize kim izin verdi? Size kim izin verdi buraya girmenize?
Bu sloganların her törende, Erdoğan'ın Anıtkabir'e gittiği her törende tekrar edilmiş olmasının, o kalabalığın oraya alınmış olmasının bir mesajı var elbette, bir siyasi mesajı var. Erdoğan Anıtkabir'de, Atatürk'ün huzurunda ama avluda onun için slogan atan insanlar bekliyorlar. Erdoğan Mozole'ye gidiyor, Atatürk'ün huzurunda, Misak-ı Milli Kulesi'ne gidiyor, Anıtkabir özel defterini imzalıyor Erdoğan yine Atatürk'ün huzurunda ama avluda onun için slogan atan insanlar var ve hazır bekliyorlar. Erdoğan'ı gördüklerinde slogan atmak üzere hazır bekliyorlar. Anıtkabir asker denetiminde, yani girişler, çıkışlar vesaire o törenler hepsini askerler yönetiyorlar. Ve nasıl oluyorsa Erdoğan için slogan atacak, önceden ayarlanmış, organize edilmiş bu insanlar bir şekilde Anıtkabir avlusuna girebiliyorlar. Bu da bir mesaj. Bu da bir mesaj. Ve e, belli ki Erdoğan Anıtkabir'de, Atatürk'ün huzurunda ama gücün kimde olduğunu, güç sahibinin kim olduğunu bir şekilde göstermek istiyor. Bu da işte Erdoğan'la Atatürk'ün yarıştırıldığı anlamına geliyor esasen. Ve bu mesaj her törende tekrar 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 veriliyor. Bu arada bir de Anıtkabir'e gelen askerlerin, tören için gelen askerlerin, dışarıdan gelen askerlerin üstlerinin polis tarafından aranması meselesi var. Bu daha evvel gündeme gelmişti. Yankı Bağcıoğlu yirmi dokuz Ekim töreninden önce C H P Genel Başkan Yardımcısı eski bir asker Yankı Bey, Gölge Milli Savunma Bakanı uyarmıştı. Yani bu görüntü tekrar verilmesin, askerin üzerini arayan polis görüntüsü tekrar verilmesin demişti. Buna riayet edilmiş Yankı Bağcıoğlu'nun yazdığına göre. Bu kez polis askerin üstünü aramamış. Ama Yankı Bey bu slogan meselesinin de önüne geçilmesi gerektiğini söylemişti sosyal medya paylaşımıyla. Fakat bir kez daha bunun tekrar ettiğini gördük. DEM Parti de saraydaki resepsiyona davet edilmemiş bu arada. Onlar da yoktular resepsiyonda ve hem de bugün yapılacak görüşmenin arefesinde. Bugün İmralı heyetiyle Erdoğan'ın randevusu var saat on yedi otuzda. Aslında salı günü yapılacaktı görüşme. Fakat P K K Türkiye'deki güçlerini sınır dışına çektiğine ilişkin bir açıklama yaptı. E, görüşmenin Perşembe gününe ertelendiği haberi e, gelmişken belli ki yani görüşmenin ertelenmesinin sebeplerinden biri de buydu. Şimdi bugün yapılacak görüşmede, on yedi otuzda başlayacak görüşmede sürecin bundan sonrasına ilişkin bir takım kararlar alınacak. Yasal düzenlemeler faslına geçilecek mi? Bu yasal düzenlemelerin kapsamı ne olacak vesaire. Bunlar çözüm sürecinde e, karar verilmesini bekleyen önemli başlıklar. Şimdi bu görüşme yapılmadan evvel P K K'nın e, güçlerini, Türkiye'deki güçlerini sınır dışına çektiği açıklaması önemliydi. Yani Komisyon üzerinden yasal düzenlemelere geçileceği açıklaması yapılacaksa eğer bugün, yarın vesaire DEM Parti'den gelecek açıklama bu Erdoğan'la yapılacak görüşme sonrasında önemli. Böyle bir adım üzerine bu karar alınmış olacak. Yani P K K bir adım daha atmış olacak ve peşinden bu karar alınmış olacak. Bu bakımdan önemli. Dolayısıyla bu görüşmeden böyle bir karar bekleyebiliriz bugün yapılacak görüşmeden. Devlet Bahçeli İmralı'ya komisyonun gitmesinde bir mahsur yok demişti. Gidebilirler demişti. Bunu desteklediğini söylemişti. Fakat Bahçeli bunu söylemiş olmasına rağmen bir adım atılmamıştı. Hatta Meclis Başkanı Devlet Bahçeli bunu söyledikten sonra İmralı'ya ziyaret için zaman ve zemin önemlidir demişti. Yani şu anda zaman ve zemin uygun değil demeye getirmişti Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş. Şimdi uygun mu? Devlet Bahçeli'nin görmediği ama iktidarın gördüğü mahsur neydi İmralı'ya yapılacak ziyarete? Bunların cevabını da bilmiyoruz ama bu görüşmede buna ilişkin de bir karar çıkabilir. Bu da önemli. İngiltere ile imzalanan Eurofighter uçak alımı anlaşması hala konuşuluyor. Gündemdeki en önemli başlıklardan biri bu. Türkiye bu alımı yapmakta doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı? Kısa vadede, uzun vadede Türk Silahlı Kuvvetleri açısından kazanımları ya da kayıpları ne olacak bu anlaşmanın vesaire. Buna ilişkin farklı farklı yorumlar, değerlendirmeler geliyor. Dünkü videoda da anlatmıştım. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin F on altı ve F dört uçakları üzerine bir müktesebatı var. Şimdi bu yeni. Bunlar Türk Hava Kuvvetleri'nde yok. Ve yeni bir müktesebat oluşturulması gerekecek bu uçaklara ilişkin. Bu bir süreç ve bunun bir maliyeti var vesaire. İngiltere Başbakanı bu anlaşmayı imzaladığı için çok mutlu ayrılmıştı Türkiye'den. yirmi bin İngiliz vatandaşına istihdam sağlanacağını söylemişti bu anlaşma sebebiyle. Ben de dünkü videoda nasıl oluyor? Yani biz yirmi tane uçak alacağız İngiltere'den. Yani yirmi uçağı almasaydık bu şirket batmak üzere miydi? Biz yirmi uçağı alacağımız için nasıl yirmi bin istihdam yaratılıyor vesaire diye sormuştum. Turhan Çömez, İYİ Parti Grup Başkan Vekili buna ilişkin bir paylaşım yaptı. Söylediği şu: Almanlar da diyor üç hafta önce Eurofighter için sipariş vermişler. yirmi adet. üç virgül yetmiş beş milyar euroya ee, ya da işte üç buçuk milyar pound'a denk geliyor Almanların verdiği sipariş. Yaptıkları anlaşmanın nedeni bu. Uçak başına da yüz altmış beş milyon pound ödeyecekler Almanlar. Turhan Çömez'in paylaşımını aktarıyorum. Oysa diyor Turhan Çömez, aynı uçağı bize dört yüz milyon pound'a veriyorlar. Yani uçak başına iki yüz otuz beş milyon pound fazla ödeyeceğiz diyor. Bizim parayla da, Türk parasıyla da uçak başına yirmi uçak için iki yüz altmış üç milyar lira fazla ödeyeceğiz diyor Turhan Çömez sosyal medyadaki paylaşımında. Var mı bunu izah edebilecek bir Adalet ve Kalkınma Partili diye sormuş. İngiliz Başbakanı neden sevinçten havalara uçtu şimdi anlaşılıyor diye yazmış Turhan Çömez. Bu anlaşma önemli. Yani bu işte Katar ve Umman'dan da ikinci el Eurofighter uçakları alınacak biliyorsunuz. Yani F otuz beş programındaydık, oradan çıkarıldık. Şimdi Türkiye semalarında F otuz beş uçakları çoktan uçmaya başlamış olacaklardı. Başka ihtiyaç olursa F on altı ile e, karşılanabilirdi bu ama Türkiye S dört yüz aldığı için F otuz beş programından çıkarıldı. Beyaz Saray'a gidildi, meşruiyet alındı. Buna rağmen e, işte milyar dolarlık, milyon dolarlık şeylere imza atıldı. E, gaz alımı anlaşmalarına, Boeing uçak alımı anlaşmalarına. Fakat bu mesele, uçak alımı meselesi çözülemiyor. Kaan'da işte motorunun gelmesi gerekiyor Amerika'dan yerli beşinci nesil savaş uçağının. O da gelmiyor vesaire vesaire. Bunu konuşmaya devam edeceğiz. Bu önemli. Bugünü Özlem Çerçioğlu ile kapatalım. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçen Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı yuhalanmış bir konserde, Gençlik Festivali yapılmış Aydın'da. Son günde sahneye Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili Seda Sarıbaş'la çıkmış Özlem Çerçioğlu. Cesarete bakar mısınız? Bir de yanına Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili alıyor. Sonra sormuş işte konuşurken Aydınlılara memnun musunuz demiş. Konuşmuş konuşmuş memnun musunuz diye sormuş. Bu sorunun sorulmasının ardından da festivalde bulunanlar yuh çekmeye başlamışlar. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı'nı yuhalamışlar.
Sevgili gençler, memnun musunuz? Aydın'ın en güzel gençleri, bugün Aydın sizinle aydınlanıyor.
Ben Özlem Çerçioğlu'nun Aydın'da hala kalabalıkların karşısına, insanların karşısına çıkma cesaretini gösteriyor oluşunu gerçekten çok takdir ediyorum. Hoşça kalın.